Bence önce burayı çeker.
Ne yapıyor lan?
Hazır mısın? Geliyor.
Bir dakika, bunu videoya koyamam oğlum siz. <laughs>
Çekiyor musun bunu?
Ya lütfen kasayla birlikte aşağı.
Şunu da çek.
Oha, oha, oha. Bir şey diyeceğim. Şurada anlatmamız gereken bir şey var. Bir gelsene.
Nedir?
Ee, burada bu bilgisayarda bazı özellikler var ve bunu herkesin bilmesi gerekiyor. O yüzden anlatmaya başla.
En basit haliyle Nvidia R T X kısmından başlayabilirim. Şu an burada kullanılan ekran kartı Asus'un R O G Strix Evangelion özel serisi üç bin seksen. Ve üç bin seksende bildiğiniz üzere R T X teknolojisi var. R T X teknolojisinin beraberinde getirdiği şeylerden birisi Ray Tracing, direkt adını aldığı teknoloji. Abi bir şey anlatalım.
Ne yapıyor? Adam bir şey anlatıyor ya.
Abi düşüyordum abi. Bu adam niye çok ciddi anlatıyor bunu?
Bu sorular daha iyi.
Ben İtopya adamım.
Evet. Bir anda geri geliyoruz bak. Hop.
R T X teknolojisi ne işe yarıyor? Ee, gerçek hayattaki ışık kırılmalarını, hüzmelerini falan hepsini oyunda veya işte yapacağınız diğer uygulamalarda falan hepsini kullanabiliyorsunuz. Mükemmel bir teknoloji. Mükemmel bir teknoloji kısmını biraz kısabiliriz bu arada.
Mükemmel bir teknoloji ama.
Ama gerçekten mükemmel bir teknoloji. Onun dışında D L S S.
Ah!
D L S S ne lan?
Peki D L S S nedir?
D L S S'i en iyi anlatacak kişi burada.
D L S S, D L S S'i en iyi anlatacak kişi o esnada. Meanwhile.
D L S S'i niye en iyi sen anlatıyorsun?
Çünkü dostum D L S S'i kullandım. Ve şunu söyleyebilirim ki D L S S açtığında hiç fark etmediğim bir şekilde F P S'in yükseliyor.
Nasıl fark etmiyorsun? Ya b*** gibi anlattı, Allah kahretsin. Hadi bak geliyoruz hadi. Hop.
D L S S teknolojisi. D L S S teknolojisini tam olarak nasıl anlatabilirim?
D L S S teknolojisi ekrana yapay pikseller yerleştiriliyor. Bu pikseller arada bizim F P S'imizi arttırıyor. Ve bunu görüntü bozulması yapmadan iki K oynadığımız bir oyunu bin seksen p olarak render ediyor. Ondan sonra bize iki K olarak tekrar veriyor. iki K olarak verirken de araya pikseller sıkıştırıyor. Böylece F P S'imiz artıyor ve biz aradaki görüntü bozulmasını fark etmiyoruz.
Duydunuz.
Gerçekten burada anlatacak en iyi adam.
Aynısını dedim az önce.
<laughs> Aynen aynı dedi.
Az önce aynısını demedim mi?
Ya benim aklımda merak ettiğim bir şey var.
Evet, nedir?
Şurada Cennet Mahallesi oynatabiliyor muyum?
Evet.
Harbi mi lan?
Evet. Cennet Mahallesi yirmi ikinci bölümü oynatabilirsin burada. Burada başka ne anlatabilirim Hüseyin Hasan?
Refleks
Nvidia Reflex teknolojisi ise hiç hatırlamıyorum. Sistem gecikmesini azaltıyor.
atarak bize, evet.
Hadi bunu bir daha iyi anlat o zaman.
Evet. Sufle var mı?
Teknolojiyi direkt söyledim oğlum işte. <laughs> Azaltarak bizim tepkilerimizi
Abi bir şey diyeceğim bir dakika, sen şuraya gelsene. <laughs> Sen çünkü burada hiç ihtiyacımız yok sana. Anlat abi.
Nvidia Reflex teknolojisi de sistemdeki girdi gecikmesini minimuma indirerek bizim tepkilerimizi oyunlarda, özellikle F P S tabanlı oyunları en hızlı şekilde aktarıyor. Tabii ki sadece F P S değil, yani Valorant, Rainbow Six Siege değil. God of War'da da artık Reflex var. Orada da yine boss'larda fight'ımızda en hızlı şekilde tepki verebiliyoruz.
Wow.
<laughs>
Teşekkür ederim. Artık ben de R T X alacağım.
Bir dakika, Ray Tracing tam anlaşılamamış gibi bir haber aldım.
Abi ben Ray Tracing'i anlattım.
Ha.
Ama bu adamın daha iyi anlatacağına eminim. Ama bu adam çok iddialı.
O adam.
Dostum Ray Tracing'i anlatıyorum sana.
Oha!
Ray Tracing ne biliyor musun? Yapay zeka yansımaları öyle bir yapıyor ki patlıyor.
<laughs> Ya bu nasıl sponsorlu abi ya?
Dostum, abi bunların hiçbirini videoya koyamayacağız ya.
Ya birinin bunu düzgün anlatması şart.
Gerçek hayattaki ışın kırılmalarını bize oyunda da yaşatıyor. Yani bildiğimiz oyun sekanslarındaki ışıklar önceden hesaplanmış olarak değil, o anda nasıl olması gerekiyorsa o şekilde kırılıyor ve bize gerçekçi bir oyun deneyimi sağlıyor.
Wow.
Yani evet, bayağı iyiymiş.
Ben de aynı şeyi anlattım ama aynı şekilde anlatmadığım o kadar eminim ki.
Ya o charm'ı yakalaman lazım biraz böyle.
Bir evet evet ya bu adam
An
Ray Tracing öyle bir Ray Tracing yapıyor ki gerçek hayattan daha iyi gözüktüğünü düşünüyorum ben.
Ama bu sefer bir plot twist var. Çünkü bunu alıp senin konuşman gerekecek.
O Evangelion kasası. <laughs> Ve ne, ne istiyorsun ki benden?
Ve Türkiye'de bir tane var falan diyor. <laughs>
Senin aldığın P C bu ama sana yani satışa çıkacak sistem bu değil. Bunun yerine bir uygun fiyatlı, bir orta fiyatlı iki sistem yayını alacağız.
Dostum yanılıyorsun. Kasayı aldıktan sonra açık arttırmayla eBay'de satacak.
Oo! <laughs> Benim adıma satışa çıkan kasa.
<laughs> Sata.
Mı, öyle bir şey mi var?
Kasanın ismini ne koyuyorsun? Hadi burada seçiyoruz şu an.
Kasanın ismini seçiyoruz şu an.
Bence kasanın ismi şey olsun.
Ya benim aklıma kötü kötü şeyler geliyor abi.
Müzik terimleri kullan bro. Çok...
Ah! Bu adam düşünmüş de gelmiş, tamam.
Hayır abi.
Ebu Bekir Sıddık kasası mesela.
Hugola, ya bak isim şöyle olacak. Hugola tire isim.
Kasaya bakınca vergi alır.
Sistem ismi. Hani mentor tire thief gibi.
Bence orkestra çok iyiydi.
Hugola tire orkestra. Orta fiyatlı. Hugola tire Symphony.
Adam her şeyi kafasını bitirmiş ki olayı.
Senfoni kasası, Ebu Bekir Sıddık kasası daha iyi bence.
<laughs> ee, şimdi burada gördüğünüz kasa birazcık bana özel oldu.
Bu özel seri.
Benim ismime çıkacak iki tane kasa var. Onların linkini açıklamaya koyacağım. Ve e, gidip onlardan satın almanı istiyorum. Gel. Hemen onlardan satın alıyorsun, tamam mı? Sonra benle LoL'e gel. Lan, lan dur, şimdi değil. Şimdi değil, sonra.
Oğlum sakin ol.
Bu adamın anlatacağı şeyler bitmiyor.
Dostum. Görüşürüz.
<laughs> Hoşça kal.
Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim.
Görüşürüz kasanın hepsini bağlayan adam.
Bu kasayla arkadaşlarına çok rahat bir şekilde flex atabilirsin. Ama bu kasa o kadar iyi bir kasa ki flex atarken hiç uğraşmana gerek yok. Çünkü dostum anakartında Flex Key var. Buna basınca otomatik flex atabiliyorsun.
Hadi canım.
Dur lan netleyemiyorum, durun durun.
Dur çabuk netle bir dakika.
Dur netleyemiyor, dur.
Hadi bakayım.
Evet. Flex K.
Flex Key. Basıyorsun ve flex atıyorsun dostum.
Peki ne yaşıyor hakikaten bana söylesene.
Patladı. Hiçbir fikrim yok. Sadece üzerinde Flex Key yazıyor diye bunun bir şaka yapılması gerektiğini düşündüm.
Oğlum bastım ama basılıyor ona.
Ha.
Evet oğlum bir tuş çünkü o.
Basılıyor.
<laughs> O bir tuş çünkü.
Basılıyor.
<laughs> Sen tamam işimizi halledelim.
Tamam şimdi geri kapatıyorum ışıkları.
Hı hı.
Şunun dadını bilenler.
Birader burada iş yapıyorsun, ne bu goy goy ya.
Oy. Christopher Nolan bu işe nasıl başladı? İşte o da İtopya sponsorluğu almıştı başta. <laughs>
Dur lan güldürme.
Tamamen boş.
Smooth akamıyorum şu an.
<laughs>